Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün adaptasyon zekası üzerine biraz konuşacağız. Şimdi burada tabii esasında sizin bölümünüzün belki çok dışında bir örneğimiz var elimizde. Futbol dünyasından iki örnek. Şimdi baktığımızda bu böyle futbola dair daha böyle işte teknik bir şey gibi gözükebilir ama aslında pek de öyle değil. Yani benim burada bahsetmek istediğim şey adaptasyon zekası ile ilgili esasında hayatın her alanında, her sektörde şu anda değerini artıran bir konu. Ve sizler de bunu bugün kendi bölümünüzde ister bir öğrenci olarak, ister bir yeni mezun olarak, isterseniz üzerinden uzun yıllar geçmiş tecrübeli bir yönetici olarak da uygulayabilirsiniz ve bence arkadaşlar uygulamalısınız. Şimdi burada bu iki örnekte yani gerek Ferdi Kadıoğlu'nda gerek Kerem Aktürkoğlu'nda 3 tane benim gördüğüm ortak özellik var ve esasında biraz sizlerin de bunu uygulamanızı naçizane istiyorum. Bu videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşacağız ve bu da bizi açıkçası daha fazla motive edecektir. Şimdi arkadaşlar ilk konu başlığımız konfor alanında takılı kalmamak. Bu iki ismin de yani gerek Ferdi Kadıoğlu gerek Kerem Aktürkoğlu'nun bence en büyük aslında püf noktası ve bugünkü sahip oldukları potansiyel gerek geldikleri nokta gerek sahip oldukları çok daha büyük potansiyel bence birinci olarak konfor alanında takılı kalmamaya bağlı. Yani şu anda şöyle söyleyeyim. Şu an okuduğunuz ya da mezun olduğunuz bölümde size verilen belli bir yetkinlik seti var. Ve bu yetkinlik setiyle bir şekilde bir yerlere geleceksiniz. Bunu size söyleyebilirim. Gerek devlet tarafında, kamu tarafında, gerek özel sektörde, belki danışmanlık boyutlarıyla illaki bir yerlere geleceksiniz. Ve bu geldiğiniz yer sizi mutlu edebilir ya da etmeyebilir. Bunu bilmiyorum. Ama önemli olan şey aslında o sahip olacağınız belli bir alanın dışarısına çıkmaya meyilli olacak mısınız? İşte bu iki sporcu da biraz bunun aslında acısını çekerken bir yandan, öte yandan onun yavaş yavaş artılarını görüyorlar. Bunu şöyle açıklayayım. Bugün Kerem Aktürkoğlu mesela şu anda son birkaç maçtır 10 numara oynamaya başladı. Ve normalde Kerem Aktürkoğlu'nun bu çok da yapısına uygun bir profil değil, beklenti değil. Normalde kendisi bir kanat oyuncusu ve kanat forvet belki bekleyebilirsiniz. Belki daha ona yakın şeyler bekleyebilirsiniz. Ama hocasının ondan beklentisi dedi ki ya sen başka rollerde olmalısın ve bu 10 numara bunlardan bir tanesi. Hatta bunun pek çok farklı gerekçesi var futbolla ilgili. Buna çok değinmiyorum. İşte o pozisyonda yeri yoktu, işte o pozisyonda çok daha kalifiye personel vardı vesaire vesaire. Bir sürü detay var. Onlara girmiyorum videonun konusu olmadığı için. Ama konumuz şu. Burada Kerem Aktürkoğlu şunu diyebilirdi. Ya kardeşim tamam öyleyse benden beklentinizi karşılayamıyorsunuz. Ben de sizden bu beklentiyi bulamam. O zaman takım değiştireyim diyebilirdi ya da demoralize olabilirdi. Dedi ki yok abi bu yeni dünyada madem böyle süreç böyle ilerliyor. Ben kendimi benden beklenen o yeni role adapte edeyim.
Ve bu çok kolay bir değişim değil aslında. Ki bunu saha içerisinde görüyoruz mesela. Kerem Aktürkoğlu'nun kendi yetkinlik setinden, o mezun olduğu okuldan başka yerde okumanın sancısını, o belki biraz şaşkınlığını görebiliyorsunuz pek çok yaptığı hamlede. Ama öte yandan o yaşadığı dönüşümün ona ne kadar büyük bir etki uyandırdığını, onu daha nasıl böyle seçkin, elit biri haline getirdiğini görüyorsunuz da. İşte bu da başka bir artı. Ve yeni dünya üzerinde arkadaşlar her meslekte bu durum var ve olmaya devam ediyor. Futbol bunun somut olarak örneğini gördüğümüz bir konu. Yani çünkü oradaki futbolcunun gelişiminden, işte değişiminden o sonucu, iyi ve kötüyü bir arada çok net görüyorsunuz. Kariyerde tabii böyle değil. Yani bugün sizin bölümünüzle ilgili mezun olduğunuz belki bir yerde ve kendi işlerinizde bu değişimi bu kadar hızlı göremeyebilirsiniz. Ama benzer şekilde yaşadığınızı bizzat şimdiden bilmenize fayda var. Dolayısıyla mutlaka bunu denemek lazım ve bu geçiş evrelerinde gerek bir şirket sizden beklerken, bir kurum sizden beklerken, gerek siz kendiliğinizden bu dönüşümü yaptığınızda arkadaşlar bir şekilde orada acı çekeceğinizi ve bunun kolay olmayacağını şimdiden bilin. Bunun aksini size ispat etmeye çalışan varsa da bunun gerçekçi olmadığını da şimdiden bilmiş olun. Yani değişim hiçbir zaman kolay değildir. Özellikle böyle radikal değişimler, çok daha farklı şeyleri kendinize katmaya çabalayacak olmanız, bunlar çok çok zor konular. Ama bunları başarabildiğiniz zaman işte o vazgeçilmez unsur haline geliyorsunuz. Ve bu şeyle ilgili değil. Yani bir sektörde 20 yıl çalıştım. Buna her zaman gerek yok. Özellikle günümüz dünyasında. Çünkü artık koca koca profesörlerin ChatGPT karşısında çok sönük kaldığını görebiliyoruz. Dolayısıyla artık beklenen yetkinlik seti başkalaşıyor. Belki bundan 20 sene önce sizin çok tecrübeli olmanız, aynı alanda çok uzun yıllar çalışmanız büyük bir artı iken şu anda o kadar da büyük bir artı değil. Şu an önemli olan o zikzakları nasıl yapabildiğiniz. Bir kanat oyuncusuyken 10 numarayı nasıl ilerleyebildiğiniz. O 10 numara oynamanız size neler kattı. O 10 numarayı oynarken kanat oyunundan neleri katabildiğiniz kendinize. İşte bütün bunlar çok daha değerli hale geliyor. Çünkü şu anda kimseden %100 bir şey bekleyemezsiniz hiçbir konuda. Futbolda da böyle, işte diğer videoda bahsedeceğimiz müzik dünyasında da böyle, sizin alanınızda da bu şekilde, sizin bölümünüzde de bu şekilde. %100 diye bir şey artık kalmadı. Çünkü bilgi her gün güncelleşiyor. Ve dünyada mutlaka senden daha iyisi var. O kanat oyununu senden çok daha iyi oynayan Fransız var. Çok daha iyi Kamerunlu var. Çok daha iyi Japon var. Dolayısıyla dünyada herkesi görebiliyorken, her şeyi görebiliyorken bir konuda en iyi olabilmenin imkanı yok. O zaman ne yapacaksın? Ben birden fazla konuda 100 olmasam da 90 olayım, 85 olayım. Bir konuda 90 olarak devam edeyim. Diğer alanları 80-85 yapmaya çalışayım ve bakmaya çalışacağız. İşte bu da konfor alanına takılı kalmakla alakalı. Bu değişim zor bir süreç. Bir şeyi sabit tutup üzerine ilave yapmak çok çok zor bir konu. Ama işte bunu yaptığınızda arkadaşlar ya da yapmaya çalıştığınızda bile, yani bunun çabasına bile verdiğinizde çok farklı bir noktaya geliyorsunuz. İşte bu da konfor alanına takılı kalmamakla ilgili.
İkinci konu, uzmanlık alanınızı genişletmek. Bu aslında bir önceki maddenin biraz devamı gibi. Yani şu anda 100 olmaya çalışmak ya da 10 üzerinden 10 olmaya çalışmak bence doğru bir hamle değil, doğru bir strateji değil. Çünkü siz bugün 10 oluyorsunuz, yarın ya 9'a düşersiniz. Ertesi gün 8'e düşersiniz. Yani hayat boyunca aynı çabayı, aynı istikrarı koruyabilmek bence mümkün değil bu konuda. Çünkü bir noktadan sonra bilgi çok daha fazla artarken o sektörle ilgili o bilgiye duyulan, o bilginin bütün yoğunluğuna, hacmine duyulan ihtiyaç azalacak. Yani şöyle söyleyeyim, bugün mesela Galatasaray'ın 10 üzerinden 10'luk bir kanat yerine 10 üzerinden 7,5'luk ya da 10 üzerinden 10 yerine 10 üzerinden 8'lik bir kanat, bir 10 numaraya daha fazla ihtiyacı var. Ya da Fenerbahçe'nin 10 üzerinden 10'luk bir ofansif orta saha yerine, Ferdi için söylüyorum bunu, 10 üzerinden 8'lik bir ofansif orta saha artı bek artı işte ön libero'ya daha fazla ihtiyacı var. Ve Ferdi bu üçünü de sunabildiği anda takıma çok daha fazla verim sağlıyor. Ha bunu herkes için söylemiyorum bu arada. Belli pozisyonlarda 10 üzerinden 9'luk oyuncuya da ihtiyaç var. Başka hiçbir şeye gerek kalmadan sadece o pozisyonu oynayan insanlara da ihtiyaç var. Ve iş dünyasında da böyle. Ama giderek daha fazla insan Ferdi gibi, Kerem gibi birden fazla pozisyonu birleştiren unsur haline geliyor. Ve bu insanların piyasadaki, işte iş dünyasındaki, kendi çalıştığı alandaki değeri diğerlerine göre daha fazla artıyor. Daha eksponansiyel büyüyor. Dolayısıyla bizim de amacımız bütün videolarımızda sizlerin gelecek dünyasına adapte olan, daha vizyoner, daha lider ruhlu insanlar olduğunuzu varsaydığımız için biraz önceliğimiz açıkçası buraya kaymış durumda. Ama tekrar ediyorum, bu şu demek değil. İşte tek pozisyonda oynayan futbolcular artık devri bitti. Tek pozisyonda oynayan işte oyuncuların artık devri azaldı. Onlar para kazanamayacak ya da işte iş hayatında herkes joker eleman olacak diye bir şeyden bahsetmiyorum. İş hayatında da gayet spesifik uzmanlık sahiplerine ihtiyaç var. Onlar yine olmaya devam edecekler. Sayıları belki artacak, belki azalacak bilmiyorum. Ama bu profildeki insanlara daha fazla ihtiyaç var. Ve bu profildeki insanlar gerçekten geleceğin liderleri olmaya daha aday. İşte bu bizim ulaşmak istediğimiz nokta. Bugün Career Hub Studio'yu takip eden insanlardan, o vizyondaki, o misyondaki insanlardan beklentimiz bu açıkçası. Geleceğin dünyasını inşa eden birer yönetici adayı ya da mevcut yöneticiler olabilmeniz. Üçüncü ve son madde arkadaşlar, T-shaped olabilmek. T-shaped aslında şu. T'nin bu üst çizgisini yatay kariyer olarak düşünün. Yani birden fazla alanda bilgi sahibi olmak, entelektüel bilgi sahibi olmak. T'nin aşağı inen kısmını ise derinlemesine uzmanlık gibi düşünebilirsiniz. Yani bir konuda da en iyi olmak. Bu şu anlama geliyor. Ferdi Kadıoğlu bir konuda en iyi olacak. Evet, ama onun haricinde birden fazla konuda da yatay olarak ilerleyecek. Ya da aynı şekilde Kerem Aktürkoğlu da. Ve tabii ki sizler de. Ya buradaki amacımız şu değil. Size sadece körü körüne bir konuda ilerletmek ya da her şeyden biraz biraz ama hiçbir şeyden tam değil modunda ilerletmek değil. Bunun ortasını bulabilmek.
Kaldı ki zaten dünyanın her alanında artık hayat böyle. İnsanlar siyahla beyaz değil, işler siyahla beyaz değil. Çalıştığınız şirketin, kurumun artısı var, eksisi var. Yaptığınız işin artısı var, eksisi var. Ve bütün bu artı eksileri doğru yönettiğinizde, doğru kurguladığınızda işte mevcut koşullarda en iyiyi elde ediyorsunuz. Ama bu en iyi de anlık bir konu arkadaşlar şu anda. Ya sizin için bugün en iyi olan bir şirket bir yıl sonra en iyi olmayabilir. Ferdi için şu anda en iyi dediğimiz pozisyon belki bir yıl sonra ya o kadar da iyi değilmiş diyeceğiniz bir şey olabilir. Bundan 2-3 yıl önce pek çok oyuncu, pek çok yorumcu daha doğrusu tahminci Ferdi için overrated diyordu. Ya hani bu o kadar da büyük bir oyuncu değil, abartılıyor diyordu mesela. Belki o dönem için haklılardı da. Çünkü o dönemde oynadığı pozisyonda vasat ya da vasat altı bir oyuncu olarak gözüküyordu. Ama 3 yıl içinde kat ettiği gelişim ve geldiği nokta, oynadığı oyun pozisyonları, görüş açıları onu artık elit bir oyuncu haline getirdi yavaş yavaş. Ya da Kerem Aktürkoğlu için de öyle. Bugün pek çok kişi mesela Kerem Aktürkoğlu için diyor ki ya 10 numarada zayıf kalıyor, kötü kalıyor, işte iyi oynayamıyor diyor. Belki bundan 2 yıl sonra ya abi bu adam hakikaten taş gibi 10 numara diyecekler mesela belki de. Belki de demeyecekler, bilmiyorum. Belki de idare eder bir oyuncu diyecekler. Ama Ferdi'de gördüğümüz o gelişim Kerem'in de oraya doğru gittiğini bence biraz bize işaret ediyor açıkçası. İşte sizler için de böyle olacak. Yani ya o kişi işte şu hanımefendi, şu beyefendi şurada iyiydi de yani buraya geçince pek olmadı diyecekler ilk başta. Ama zamanla onlara sunduğunuz performans, onlara sunduğunuz kalite, eski mesleğinizde, eski iş alanınızda yeni iş alanınızın birleşimi zamanla ortaya çıktıkça sizin değeriniz çok daha iyi anlaşılacak. İşte bunun için de bir uzmanlığı birden fazla yatay konuyla arkadaşlar birleşiminiz bence çok çok kıymetli. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Umarım sizlere katkı vermiştir buradaki benzetmeler. Bunun haricinde kendinizle ilgili bu konularda merak ettiğiniz, fikir almak istediğiniz konular varsa mutlaka bize yazın. Gerek yorumlardan, gerek mail adresimize mücahit@kariyerhubstudio.com adresine mail olarak yazın. Böylece bunları beraber tartışalım, konuşalım ve açıkçası ben sizlerin geleceğin idealist yöneticileri, fark yaratan yöneticileri olmanız konusunda attığınız her adımda destekçiniz olmaya çalışacağım Career Hub Studio adına. Umarım sizleri besleyen, sizlere fikir veren bir video olmuştur. Eğer böyle olduysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Tekrar söylemek gerekirse. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.